Kargalar gerçekten de zekası üzerine en fazla araştırma yapılan canlılardan bir tanesi. Şempanzeler falan da araştırılıyor fakat e, medyada daha çok rastladığımız karga, kargaların davranışları ve zekası ile ilgili videolar oluyor. İşte kargaların zekası ile ilgili on numara bilgiler. Bilim insanları alakarga olarak bilinen kuşun kendi türünden bir kuşun öldüğünü gördüğünde yiyecek arayışına son verip farklı biçimde ötmeye başladığı ve çağrıyı duyan diğer alakargaların da ölü kuşun etrafında toplandığını ve toplu olarak bağırmaya başladıklarını fark ettiler. En son bilgi bu. Sonra susup yas tutarcasına ölü kuşa baktıklarını gördüler. Bu davranışın kargaların tehlikeye verdiği bir tepki mi yoksa başka bir amacı olup olmadığı hala tartışılıyor. Ama her halükarda alakargaların kendi türünden bir kuşun ölümünü diğerleriyle paylaşılması gereken bir durum olarak gördüğü anlaşılıyor. Zürafa, fil gibi bazı hayvanların ölü akrabalarının cesetleri çevresinde dolaştıkları biliniyordu. Hayvanların da tıpkı insanlar gibi ölüm kavramına yabancı olmadıklarını, hatta yas tuttuklarını ileri sürüyorlar. Yine kargaların en büyük düşmanları olan orman baykuşlarını gördüğünde türdeşlerini uyarıyor, çağrıyı duyup bir araya toplanan ara kargalar ortak düşmanlarının üzerine çullanıyorlar. Araştırmacı Mark Schweiger ise kargaların zekası hakkında şunları söylüyor. Kargalar eğitmeyi en çok sevdiğim kuşlar. Çünkü çok zekiler. Hatta bizden bile zeki olabilirler diyor. Ve ekliyor. Kuşlarımdan biri başımı çevirdiğim anda belimdeki köpek mamasıyla dolu yem torbasını alıp kaçmayı öğrendi diyor. Gerçekten de insana benzeyen bir beyin yapısı olan kargalar en zeki hayvanlardan biri. Gördükleri yüzleri unutmuyorlar. O yüzden bir kargaya kötülük yapan biriyseniz sizi asla unutmayacaktır. Hatta bazı insanları kovalayıp taciz ettikleri görülmüştür. İyilik yaptıysanız şanslısınız, sizi takip edip koruyacaktır. Kargalar oyun oynamayı çok sever. Ayrıca evcilleştirilen kargalar köpeklerden daha sadıktır. Kargaların çok uzun ömürlü oldukları bir efsanedir. Yapılan araştırmalara göre bir karga en uzun kırk yıl yaşayabilmiştir. Parlak şeyleri çok severler. Bir yerden bir şeyler çalarlarsa yerine hediye olarak parlak şeyler koyarlar. altmış kelimeye kadar ezberleyebilirler. Kıramadıkları bir şey olunca çözüm bulabilirler. Örneğin bir cevizi arabanın geçtiği bir yola atar, arabaların üzerinden geçerek onu kırmasını bekleyebilirler.
Kargalar bu gezegende yaşayan tüm kuşlar arasında en büyük beyin vücut oranına sahiptir. Bu da neden bu kadar zeki olduklarını açıklıyor aslında. Kargaların ön beyinleri çok gelişmiştir. Ve ön beyin canlıların zekasının düzeyini belirler. Kargaların beyninin anatomisi incelendiğinde insan beynine çok benzediği ortaya çıkmıştır. Antarktika kıtası dışında tüm kıtalarda yaşayabilirler. Meksika'da bulunan cüce jay kargası dünyanın en küçük kargasıdır. En fazla kırk gram kütleye yirmi bir buçuk santimetre uzunluğa ulaşabilir. Fakat aynı zamanda dünyanın en büyük kargası Etiyopya'ya özgü endemik bir tür, tür olan Raven kargasıdır. Bu karga altmış beş santimetre uzunluğa, bir buçuk kilogram kütleye ulaşabilir. Kartal gibi resmen. Kargaların ortaya çıktığı tarih çok eskidir. İlk defa on yedi milyon yıl önce Miyosen döneminde Avustralya'da ortaya çıkmıştır. Avustralya kökenlidir. Kargalara en çirkin kuş derler fakat kargalar dünyanın en güzel kuşu, cennet kuşlarıyla yakın akrabadır. Kargalar omnivordur. Yani hem etçil hem otçul. Yenilebileceğini düşündükleri her şeyi yerler. Kargalar tek eşlidir. Ölene kadar aynı eşle yaşarlar. Genellikle dünyaya geldikten iki yıl sonra cinsel olgunluğa erişirler. Kargalar yüzleri hatırlayabilirler. Seattle'da bir grup bilim adamı özel bir maske takıp yedi kargayı esir aldı. Daha sonra onları serbest bıraktılar. Kargalar maskeyi hatırladılar ve maskeyi takan herkese saldırdılar. İşin daha da ilginç yanı, bilim adamları iki yıl sonra aynı maskeyi taktıklarında yine kargaların saldırısına uğradılar. Bu da yüzleri uzun süre unutmadıkları anlamına geliyor. Kargalar çok sosyal hayvanlardır. Kargalar toplu halde gezerler ve türleri arasında yardımlaşma üst düzeydedir. Yavru kargaların bakımını anne ve baba üstlenir. Beslenmeleri için ortaklaşa çalışırlar. İşin çok daha ilginç tarafı, kuluçkadaki bir yavru karga, gelecekteki yavru karga topluluğuna bakmak için yuvada bırakılır. Harika değil mi? Evet. Kargalar hakkında ilgimi çeken bilgileri bu şekilde derledim arkadaşlar. No on, on numara bilgilerde buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.